Minişler, Ramazan günü, iyi seyirler. Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Eğer daha fazla videolarımız gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup, like atıp, istekler göndermeyi ve güzel yorumlar yapmayı unutmayın. Haydi şimdi videomuza geçelim. Dın dırın dın dırın dın dın dın. Canım, bitti. Neydi? Bitti film o zaman. Ben gideyim. Çocukları yatırayım artık. Tamam canım. Ben namazımı kılayım da yatayım bari. Sonuçta yarın Ramazan günü. Evet canım, yarın Ramazan günü. Sen yatsan iyi olacak. Tamam canım. Ben gideyim namazımı kılmaya. Pardon arkadaşlar. Ben de gideyim bari de çocukları yatırayım. Niye hala bitmedi bu proje ödevim ya? Ay, neyse devam edeyim. Kızım. Efendim anne. Hadi kızım, saat hala 11.30 olmuş ve sen hala yatmamışsın. Hadi artık yat. Tamam anne, yatacağım. Ama proje ve ödevim var. Onu ne yapacağım? O zaman kızım onu yapıp da yat o zaman, tamam mı? Ben kardeşimi yatırıp uyuyorum. Tamam anne. Tamam kızım. Kardeşini buraya getiriyorum. Kardeşim burada uyurken sessiz ol, tamam mı? Tamam anne, olurum. Hı, iyi tamam. Ben de ödevimi yapmaya devam edeyim. Oğlum hadi artık istersen yat. Ya anne, çok eğleniyordum. Ama oğlum çok geç oldu. Saat 11.30 oldu, artık yat. Hem sana bir haberim var. Yarın Ramazan günü. Ramazan günü mü? Ben Ramazan gününün bu yıl gelmesini beklemiştim ve en sonunda geldi. Oruç tutabileceğim. Hem de tam tutabileceğim. Yaşasın. Ama oğlum sen daha çok küçüksün. Sen daha 4 yaşındasın. Nasıl oruç tutacaksın? Anne ben tutarım ya. Küçük müyüm? Hayır, hiç de bile küçük değilim. Hem anaokuluna gidiyorum. Büyüğüm işte, büyüğüm. Ben de oruç tutacağım. Tamam oğlum, sen bilirsin. Anne bak, beni sahura kaldır, tamam mı? Tamam oğlum, tamam kaldıracağım. Ama hadi şimdi artık yat. Tamam anne. Gel bakalım. Geliyorum. Hadi artık yatalım. Tamam.
Sahur günü olunca. Sahur saati gelmiş. Evet, saat 4.30. O zaman sahur saati gelmiş demektir. Ben yemeği hazırlayayım. Birazdan ezan da okunur zaten. Neyse. Gideyim de yemeği hazırlayayım. Ay. İşte geldim. Bir gün bu evi süpürmem gerekiyor. Hatta yarın veya bugün. Çünkü o zaman yani Ramazan'a kadar, yani gün bitene kadar çok zaman geçer. Neyse, şimdi ne yapabilirim acaba? Ay düştü ya. Ha tamam, bardağı çıkarayım. Sonuçta bizimki süt içiyor. Bu da indi ya. Neyse zaten indireyim. Çocuklara tabii ki de Coco Pops. Yani Coco Pops derken sütlü Coco Pops. Bize de ne olsun her zaman gibi. Sütü de çıkarayım. Sonra şuradan bak, şurada çörekler vardı. O çörekleri de çıkarayım bari. Hı, çıkardım. Bu. Bu. Sonra bu. Ve bu. İşte oldu. Çatal ve bıçağı da şuradan çıkarayım. İşte çıkardım. Bunları da böyle koyayım. Aa, niye 3 tane çatal var ya? Ben 4 tane çıkarmamış mıydım? Ama neyse. Zaten benim eşim de böyle çatalla yemeği hiç sevmiyor. Neyse, şimdi şunları tabaklara koyayım. Öbür tabakları da çıkardım. Şimdi öbürlerini de koyayım. İşte koydum. Şimdi hemen bunları salona götüreyim ve bir an önce yemeğimizi yiyelim. Yemeği, sahur yemeğini yedikten sonra. Ne zaman bitecek bu filmde ya? Bir türlü bitmedi. Daha akşama yemek yapacağım. Filmi de bırakmak istemiyorum. Çok güzelmiş. Bitsin de bir önce akşam yemeğini yapayım ya. Sonuçta oruç tutmuş olacağız. Allah Allah. Anne, ne yapıyorsun?
Ne yapayım kızım? Televizyon izliyorum. Anne, ben çok acıktım ya. Ne zaman akşam olacak? Hatta akşam olmasına kaç saat var? Oho kızım daha. Bakayım 9,5 saat var ya. Ne? 9,5 mu? <laughs> Ne kadar az ya. Ben o zamana kadar ne yapacağım anne? Bilmiyorum oğlum. İstersen arkadaşlarına dışarıya çık. Parka git şuraya. Tamam olur. Ben çıkıyorum o zaman. Tamam çık. La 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 la. Aa, masanın üstüne süt varmış. Bari içeyim. Mutfakta kim var acaba? Abla dur. Sakın içme. Dur içme. Kardeşim ne oldu? İçiyordum sütümü. Abla unuttun mu? Oruç var. Aa, doğru ya, oruç var. Tövbe estağfurullah diyeyim. Bunu da niye buraya koymuşlarsa ya, canım çekti Allah Allah. Niye oraya koymuşlarsa. Kardeşim söylediğin için teşekkürler. Bir şey değil ablam. Akşam olur ve minişler akşam yemeğini yerler. Ya kızlar, ne zaman sahur vakti gelecek ya? Yani ne zaman yemek yiyeceğiz? Ben çok acıktım. Ben de. Ben de. Ama mecbur orucumuzu tam tutmamız gerek. Tam tutarsak bayağı bir sevap kazanacağız. Evet, kim bilir. Ama ben çok acıktım ya. Ne diyorsun abla? Ben senden daha çok acıktım. Ben gidip anneme sorayım bakayım. Hazırlamışlar mı yemekleri ya? Hatta ezan da okunmuş mu? Evet, aynen ben de öyle düşünüyorum. Anne, hem ezan okundu mu hem de yemekler hazır mı? Oğlum yemekler hazır ama ezan hala okunmadı. Biz de ezanın okunmasını bekliyoruz. Hı, anladım. Söylediğin için teşekkürler anne. Ah ya, bizim çocuk da oruç tutmayı ne kadar çok seviyor. Aa, evet. Ablalar, ben sordum. Ezanın okunmasını bekliyorlarmış. Yemekler hazırmış da. Yo, hadi be. Neyse, birazdan okunur. Ezan okununca.
Yes, ezan okundu. Hadi kızlar gelin sofraya. Yaşasın. Ya beni de bekleyin ya. Ay, bekleyin beni. Çok açım, çok açım, çok açım. Ya ben bu Ramazan bayramlarını çok seviyorum ya. Çok güzeller. Her gün oruç tutuyoruz ve sabaha kadar uyanık kalıyoruz. Evet evet ya, çok güzel. En güzel kısmı da oruç. Orucu çok seviyorum ya. Hı hı, aynen aynen. Çocuklar ne konuşuyorsunuz? Ramazan'ı konuşuyoruz anne. Çok güzel de ondan bahsediyoruz. Anladım. Anne bir şey soracağım. Ağzına su alıp çalkaladığın zaman orucun bozuluyor mu? Bozulmuyor ama yapmazsan iyidir yani. Anladım. Peki sakız çiğnesem olur mu? Aa, hayır, sakız çiğnersen olmaz. Orucun bozulur. Ama eğer unutarak bir şey yersen orucun bozulmaz. O Allahu Teala'nın sana ikramıdır. Anladım anneciğim. Tamam neyse hadi yemeğimizi yiyelim. Evet kızım. Ve son.